Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Assetto Corsa yine mod serüvenine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Egea'mızla birlikteyiz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi kıpkırmızı bir Egea getirdim sizlere. Kırmızı olsun 3 kuruş fazla mı olsun 5 kuruş fazla mı olsun diye bir kelimemiz vardır biliyorsunuz ki araba terimi olarak. Tepemizde çakarlarımızı koyabiliyoruz. Sivri araç gibi düşünebilirsiniz. Gerçi sivriler genelde ya beyaz olur ya da siyah. Ama bu böyle bizim tarzımızda olsun diyelim. Jantlarımız, sistemimiz açık, parklarımız açık. Sistemi kapatacağız. Jantları istersek kapak yapabiliriz, istersek OZ jantlar yapabiliriz. Biz OZ jantlar olarak bırakıyoruz. İçi genel olarak bu şekilde. Alt vites ekstra bir şey olmuyor. Şöyle bir çıkış yapalım. Bakalım Egea ile trafik performansımız nasıl olacak? Ses olarak güzel yapılmış. Hani biraz uğultu da geliyor. Yani çekişi de ona göredir diye düşünüyorum. Güzel, arka biraz kaynama geçtik çarpmadan. Frenlemesi iyi diyebiliriz. Şöyle bakalım yine. Yine çarpmadan geçebiliyoruz. Sorun olmuyor. Biraz kısalım şunu. Yine güzel geçtik oradan. Hop, şöyle kendimize orta şerit. <clears throat> Şöyle geri kaçalım oradan. Olaya gidiyormuş gibi davranabiliriz. Şu anda çakarlarımız açık. <clears throat> Anlaşalım bakayım. Acil bir olaya gitmemiz gerekiyor. Şöyle kenardan kenardan. Yani çakarlı olarak gayet güzel gidiyoruz. Bayağı olaya hızlı bir müdahale edeceğiz Egea ile. 6 atıp 5 atıp rahatlatalım arabayı. Sıkıntı olmasın sonra. Kornamız mevcut. Ya keşke kornaya bir siren sesi koymuş olsaydı daha güzel olurdu diye düşünüyorum. Frenlemesi gerçekten çok kötü. Hız olarak çok iyi. Yani hızlı ideal yapmışlar. Çok ne hızlı ne yavaş. Orada çakarımızı kapatalım. Çakarımızı kapattık. Çok iyi yerden geçtik. Davul gibi bir direksiyonumuz var. Egea gıcık oldum. Yeni nesil daha iyi. Hop sürtmeden geçtik oradan. Vallahi güzel attım ha. Biraz yokuş çıkıyoruz. Bayılacak araba ama çok güzel gidiyor araya. Kornamız falan gayet güzel. Bu arada video bu tarz videolar için arkadaşlar kanalıma abone olup destek olabilirsiniz. İstediğiniz araç varsa onu da videosunu çekebilirim. Yorumlarda belirtmeniz yeterli. Video hakkında da yorum atarsanız çok çok sevinirim. Bolca yorum ve beğeni daha fazla kişinin videoyu izlemesine sebep oluyor. Bu da bize destek olmuş oluyor açıkçası. Orada vurmasak güzel olurdu. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ediyorum. 6'yı attık, araba biraz daha atmasın. Hem de son hızını görmüş olalım biraz yokuş aşağı istinaden. Orada vuracağımız belliydi. Yani zor toparladık. Yine yanlışlıkla şey attım, 4'e attım. Biraz şöyle emniyet şeridine gidelim bakalım ne yapacak hız olarak. Dörtlümüzü de açalım. LED'lerimiz falan açık.
Yani Let's Go'lar falan gayet yakışıyor. Egea'ya severim. 5'e geri attık. Yokuşu gördüğü için araba bayıldı biraz. Tamam, şöyle bastım. Oradan yine geçtik. Yani toparlaması biraz zor oluyor ama geçişleri güzel. Düz yolda akıyor ama yokuşta bayılıyor araba bayağı. <coughs> Yani gerçekten birebir yapmışlar diyebiliriz. 1.4 Egea herhalde bu kadar bayıldığına göre. Makaslarımızı atmaya devam ediyoruz. Biraz da şöyle. İlk 93'ü gördük. Haritamıza bakacağız da geçelim. Böyle orta gördük. <coughs> Burayla geldik mi hız düşüyor. Bunu güzel geçtik. Geçiş olarak güzel, araya sığdırabiliyorum arabayı. P4 aç kaldı. Aynen bu şekilde güzel geçiyoruz. Zaten çarptığımız anda direkt önündeki araçlar duruyor. Trafikteki araçlar bu şekilde çalışıyor. Trafikler gibi. Yani hava biraz kapalı. Bulutlu bir havada oynuyoruz. Bayağı da kuvvetliyiz. Bakıyorum kamera açısı yok. Cama bakıyorum. Bir boşaltalım. Ani bir fren deniyorum şu an mesela. Bugün dip bastım. 3 atalım. <clears throat> Attık. Ya aralarında çok fark yok şeyle ya Megane'la. Hatta Megane daha iyi diyebilirim. Şimdi Megane 2 ile karşılaştırıyorum. Evet, Clio'yu arkadan vurduk, toparlayamadık. 6000 devre kadar çeviriyoruz. Ondan sonra ben set atıyorum. Devre güçlü olsun diye. Biraz şöyle kaçalım. Daha herhangi bir piste gitme olmadı. Kazamız olmadı o kadar. Ya yokuşta atmak istemedim yine bayılacağız diye ama aynen o şekilde bayılmaya devam ediyor. Kesinlikle 1.4 motor bunda, başka bir açıklaması olamaz yani. Bayıla geldiği anda devri düşüyor. Ya tabii normal araçlarda da devir düşer ama bu kadar hızlı düşmez yani. Şöyle birazcık basalım. Polis aracı olduğu için sivil araçlarda böyle kaçamak yapar. Boşluklardan falan. O kadar da değil, o kadar da değil hocam. Oraya da hızlı girmeyecektik. Şöyle. Çakarımız şuydu, hemen şöyle biraz açalım. Soldan soldan gidelim. Gördüğünüz gibi araçlar hemen yol isteyelim. Sinyallerimiz güzel çalışıyor. LED olması güzel, hoşuma gidiyor benim. Dünyada en sevdiğim şey, dünya diyorum ya, Egea'da en sevdiğim LED stoplar bunda arkada özellikle. Gövdeleri çok kötü oluyor halojenler. Neyse ki. Mesela şirket arabası genellikle bunlar oluyor. Yani şirkettir. İşte ondan sonra kiralık araçlarda falan hep işte Egea'sı, Linea'sı, ne bileyim Peugeot 301'leri falan hep bunlar kullanılır ama bunlara modifiye de yakışıyor bu arada. Bu kasaya özellikle Linea'ya göre daha çok modifiye yakışan araçtır kendisi. Hele ki şu yeni nesil göbeği küçük olan direksiyonlarla birlikte daha güzel oluyor. Yani bu garip ayarlamışlar yani hem şeyler ama genel olarak gidişi güzel. 1.4 Şuradaki motorları alınabilir. Bunlar yakıyor falan diyorlar. Yapacak bir şey yok. Her aracın bir kusuru vardır. <clears throat> Ya yakıyor mu diyorum, eksiltiyor mu diye bilmiyorum ama lan yine garip bir motora sahip. Lan geçerdik oradan ya. Daha Allah. Sonra boşalt, videomuzu bitirelim. <clears throat> Şöyle aynen. Ya da F5 yapalım. Şöyle süzüle süzüle. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Görmüş olduğunuz gibi Egea ile birlikteydik. Bu tarz video için videomu beğenip kanalıma abone olup destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.